Ama benim niyetim ciddi bak yeter. Başlarım ha. Lan ben kimseyi dinlemem ulan. Ulan ben Allah'tan başka kimseden korkmuyorum ha. Burada söyleyeyim sana. Dua etsinler.
Kız zindan mindanlara girersin perişan olursun oralarda. Yazgül.
Vallahi ya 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 ya, ya cezaevinin kralı olurum. Ya da bu İstanbul anasını. Dua etsin de bu kadın bu akşam buradadır. Onu tek onu söyleyeyim. O, o zöppelere tek onu söyleyeyim. O zöppelere tek onu söyleyeyim. Dua et ki ben Gebze'de değilim. Bana tek onu dua, Fadike dua etsin de. Kadın de Yazgül sizi bir dertten kurtuldu. Tamam. Tek siz onu söyleyin ben. Dua edin ben bu akşam buradayım. Ben yarın geliyorum. Yarın siz bekleyin görün. Bekleyin siz görün. Bekleyin. Bekleyin. Allah ya bana verecek ya size verecek. Bu dünyada ikimizden biri fazladır bu dünya yaşamaktan. Fazladır. Ya ben ya siz. Tamam. Yeter olan sizin yaptıklarınız. Yeter olan. Ağzımı açtırmayın. Gülmeyin arkadaşlar. Gülmeyin. Tamam. Gülmeyin. Niye gülüyorsunuz kardeşim? Gülecek bir şey mi var burada? Manzara mı var? Niye söyleyeyim size? Tek ona dua etsin ki ben az önce bir haber aldım. Tamam. Komşuların birisi beni aradı. Benim bir komşum beni aradı az önce. Ben bazı şeyler duydum. O yüzden ben yarın geleyim Dilovası'na geleceğim. Yarın Dilovası'na geleceğim. Dilovası'na. Kocaeli Dilovası'na yarın geleceğim.
Yok böyle kalsın ama.
Ya buna niye gülüyorlar Allah'ım ya Rabbi beni de güldü.
Sen
Ya buna, buna niye gülüyorlar ki şimdi?
sen şu an ciddi bir ha- halk konuşması, balkon konuşması yapıyorsun. O yüzden e, şey yapıyorlar. E, provokasyon.
Arkadaşlar bak kim evlenirse evlensin benim umurumda değil. Tamam. Kim evlenirse evlensin. Ha çocuklarımı ha onların evliliği. Beni ilgilendirmiyor. Ben çocuklarımı düşünüyorum. Anladınız? Ben tek çocuklarım, başka bir şey yok.
Yazgül arada gülmezsen biraz daha ciddi olsan olabilir.
Ya tamam da ben konuşuyor konuşuyor biraz moralim bozuk. Sinirlendim. Ha arıyor. İçinden geçerim bak ha. Yeter ulan. Dua edin ki ben o eve gitmiyorum bu akşama. Dua edin ki ben kalkıp bu saate oraya gitmiyorum. Orada orada kan dökme, dökmüyorum. Siz dua edin bu kadın burada hala duruyor. Tamam.
Siz buna dua edin ha. Telefon kapanacak. Tamam, siz dua edin de bu kadın hala burada susuyor. Bilmediğim çok şeyler var. Ben hepsini yeni öğreniyorum. Sizin yeni öğreniyorum. Dua edin ki beni oraya getirmeyin bak ha. Ben gelsem çok pis gelirim ha. Beni eski Yazgül'e dönder, döndürmeyin ha. Tamam. Beni eski halime döndürmeyin ha. Fatih ben P K'dayım. Bir dur, ben sa- biraz sakinleşmem lazım. Ben iyi değilim. Kız sen de orada kız o zaman.
Fenerbahçe valla teşekkürler.
Yayındayım ben. Sonra konuşuruz yayındayım. Dua edin, dua edin. Siz dua edin de Yazgül şimdiye kadar duruyor burada. Bu saatte kadın dua edin ki ben Esenyurt'tayım. Siz beni ağzıma siz dua edin de bu Yazgül burada hala duruyor. Dua edin de bu kadın burada duruyor, susuyor, sesini çıkart. Siz dua edin tamam. Siz bana dua edin de bu kadın dua edin de Yazgül bu akşam bu Esenyurt'ta. Tek onu söyleyeyim ben size. Tamam.
Arkadaşlar
Telefonumun şarjı kapanacak ya. Telefon kapanacak Fatih.
on üç tane gül.
Vallahi telefon kapanıyor. Bana yardımcı olun. Siz dua edin de bu kadın bu saatte burada bekliyor. Bu evde duruyor bu saatte de. Yemesi bana dua edin ben Esenyurt'tayım. Ben Gebze'de olsaydım hani bu akşam kan dökecektim. Tamam, bunların kanı helal helal.
Özlem abi.
Bunların kanı helal olmuş. Siz dua edin de Yazgül bu saatte siz demek ki bu Fatih sizi kurtardı. Siz dua edin bu akşam ben bu kadının yanına geldim. Ben bu akşam burada olmasaydım ben ya ben ölecektim ya siz ölecektiniz. Tamam, siz onu dua edin bana. Bu kadına dua edin ki ben bu akşam buradayım. Bekleme, yarın geliyorum. Bekleyin bekleyin. Siz bekleme, ana avradınızı nasıl? Siz bekleyin. Ben Yazgül'üm, siz bekleyin. Siz beklemesin avradınızı nasıl? Nerede?
Koyma koyma Yazgül. Kurban olayım, sakin ol.
O akıllı şarj.
Dua edin. Dua edin de bu kadın bu akşam burada susuyor, sesini çıkartmıyor.
Kurban olayım kimse karışma Yazgül. Elini kana bulama.
Dua etsin de bu kadın şimdiye kadar. Oh. Sen de hoca aldın eline.
Hayır arkadaşlar, ben dişimi sıkıyorum ya.
Neyse yanlış anlama. Bak bunu açıldı hocam.
Diş sıktığım için.
Yanlış anlama, özür dilerim. Eski bir konu. Dur bir dakika. Eski bir konu, yanlış anlama.
Ya öyle beni katma, karı, beni karıştırma Allah. Kimsenin kim kimi elinden almış ya. Beni karıştırma.
Yanlış. Ondan sonra serbest hoca ilk önce aşık olduğum gün, yani önce ilk önce sevdim ya. Ben hiç...
Beni kar, bak seni engellerim Yazgül. Beni karıştırma.
Her dur konu başka yere. Biz eşimle boşandığım gün o bana evi tuttu, o bana destek verdi. Ben de onu bir sevdim yani. Aşırı sevdim. Yani hoşlama bak sevdim. O beni hep abla olarak gördü. O yüzden beni onda çekti. Hemen gitti hoca, hemen gitti hocayı yanına çekti. Hemen gitti hocayı aldı yanına. Kıskançlıkta. Sen de aldın. Bu sefer bozuyu da ben alıyorum. Hadi. Sen de yaptın. Sana karşılık veriyorum. Sen bana nasıl davranırsa ben de sen benim canımı nereden yakıyorsa ben de senin canını orada yakacağım. Sen de çok canımı yaktın. Şimdi sıra bende. Ben de yapacağım. Bak sen Can Polat'ı oteline gitti, ben de gittim. Şimdi sıra bende, sana rakibim ya. Sen beni kendine rakip bulduğun için ya. Benimle bu kadar uğraştığın için ya. Şimdi evet senin rakibin benim. Tamam. Türkiye'de tek rakibi benim. Tabii ki böyle yapacaksın. Bak sen gitti, ben de gittim. Bundan sonra öyle. Sen ne yaparsan ben de öyle yapacağım. Karşılıklı. Her şey karşılıklıdır. Bunu unutma. O yüzden kudurup durursun. Şumunda değilsin. Bir s***. Ulan gitti burnu. Burnu benim gibi olmak için neler yaptı. Burnu tek benim gibi olsun. Niye bozu, bozu niye bozu böyle böyle bozu e, şey bozuyla yayın açtı.
Meryem sağ ol Meryem. Meryemciğim teşekkürler.
Gitti kıskançlıktan bozu niye burnu sevdi, gitti burnu yaptı.
Biraz daha büyük vuralım.
Benim gibi olmak için. Özür dilerim. Bozu sevmedi, yanlış söyledim. Sinirlendim, özür dilerim. Yanlış bir cümleydi. Arkadaşlar niye bozu benimle yayın açtı ya, gitti kendi bana benzetti. Gitti, es, gitti. Niye ben onda zayıf, uzun boylu güzeldim ya. Gitti, gitti estetik yaptı. Şey gitti, e, on milyarlık iğne yaptı yurt dışında. Mahsus iğne yaptı zayıflamak için. Gitti burnu bana gibi yaptı. Gözlerini de bana benzemeye çalıştı. Ama gel, ma maalesef olmadı canım. Bana benzeyemedi. Sen hiç, ben seni görünce daha kendimi çok beğeniyorum. Çünkü sen benim gibi asla olamazsın. Ancak ben hareketlerimi yaparsın. Bu da sana bir kapak olsun. Benimle uğraşma. Her şeyi biliyorum. Bana kayıtlar geliyor. Ne, ne tuzak kurduğunu, neler kurduğunu. Hepsi yazgül biliyor.
Kadının enerjisi de gitmiyor.
Yazgül ben çıkıyorum şimdi, işleme giriyorum. Dudaklarımı dolgumu yaptıracağım.
Tamam aşkım. Tamam aşkım. Maşallah de, sen de diyorsun kadın enerjisine. Maşallah de. Gidiyor mahsus insanlarla kavga ediyor. Ya kavga çıkartıyor mahsus. Arkamda da dostlar. Sanki ben bilmiyorum.
Eda mı?
Yok ya da ne? Kadını kızını suç bakın. Hep o yapıyor insanlar. Hep o dolduruyor. Yılanı başı Hülya.
Ya aşkına ne var ne yok?
Sen dalga geç. Yılanı başı Hülya'dır. Hülya.
Gel.
Yılanı başı danası danası. Yılanı başı danasıdır.
Hadi yarın gidelim rakı, rakı içelim sahilde.
Yok asla. O eski Yazgül değilim daha. Eski Yazgül değilim. Eski Yazgül öldü. Yazgül acımasız bir Yazgül var. Tamam, vicdan, vicdansız bir Yazgül var. Çünkü vicdanımla kaybettim her şeyi. Ben acıdım, ona bana acımadı. Ben ağladım, ona ağlamadı. Güldüler. Ben üzüldüm, ona mutlu oldular. Anladın? O yüzden bu, bu da vicdanı bir taraf.
Müjde Ar'ın filmi, Müjde Ar'ın filmi geldi aklıma.
Yok ona bana acımadı, ben acı. Şimdi kıza yerinizi bir beğeni yapar mısınız? Kubaneler, kubaneler, aşkolarım, kalplerim, gülücüklerim. Moderatörüm var, var. Ama size söylemeyeceğim. Kim benim moderatörümse size söylemeyeceğim. Gizli. Gizli kızlar, gizli saklı. Moderatör kimse söylemeyecek kızlar. Bozu bekliyor. Demiş bozu bekliyor. Güzellik. Ahmet teşekkürler Ahmet. Ahmet nasıl iyi misin Kubane? Ahmet, Ahmet bana bir tane aslan at Kubane. Hediye için sağ ol, teşekkürler kim atıyorsa. Ahmet çok bugün bana büyük bir hediye attı. Vallahi Allah razı olsun. Bu saçımı düzelteceğim de hiç olmuyor ya. Böyle yakışıyor mu bana? Yakışmıyor. Kirpiklerimi çıkarttım da. Teşekkürler hediye için arkadaşlar. Kim atıyorsa teşekkürler. Kim atıyor? Dur bakayım. Teşekkürler sağ ol.
Moderatör var. Moderatör yapmışım yayında. Hazal demiş. Ne oldu? Hazal'a. Durmaz abi ne oldu ki Hazal'a? Hoca. Arkadaşlar ben hocayı alırsa yayında bu akşam polise gelir. Onu diyorum. Polis gelir. Polis polis. Polis gelir. Hoca bekliyor yazsın çete. Hoca niye beni beklesin ki? Beni mi bekliyor? Niye? Tamam gelsin o zaman bir P K yapak hocayla. Tamam kızlar gelsin o zaman ondan bir P K yapayım. Tamam gelsin. Tamam arkadaşlar gelsin. Gelsin gelsin. Hoca gelecek burada şimdi yine küfür müfür edecek, adını alacak yayına. Küfür ettirecek bana. Kızlar dedim ya gelsin tamam mı? Uy. Yavuz ne oldu? Yavuz'u Hazal'a verdik. Oh Hazal'ın başına saldı. Kurtuldu. Şimdi Hazal'a musallat olmuş. <coughs> Hoca bekliyor. Yazın. Çete. Çat ne ya? Çat. İstek atmış. Hoca mı atsın? İstek bölümü açık. Ben yabancı kişi almıyorum. Ben yabancı kişiyi yayına almıyorum ki. Tamam. Hoca gelse alayım. Çete çete demiş. Çete çete. Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani arkadaş? Aha bir sanatçı geldi. Bir sanatçı geldi yayına. Dur. Durmaz abi sağ ol. Yayınıma bir sanatçı aldık. Hoca bekliyor. Hoş geldin. Nasıl iyi misin?
Sağ ol Yazgül, iyi yayınlar.
Yani yatıyoruz Allah aşkına.
Uzanıyordum valla. Baktım isteğin gelmiş dedim bir bakayım. <clears throat>
İyi yaptı vallahi dedim gelsin onun güzel bir sesini dinlesin. Sesini çok özlemişim.
Teşekkürler. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim teşekkür ederim. Bu şete ne yazıyor?
Tatilin nasıl?
Bu şete yukarıda ne yazıyor hoca?
He?
En çok gönderilen hoca bekliyor. Yazın.
Diyor, diyor yazın arkadaşlar hoca e, diyor yani hoca bekliyor.
Tamam, Ahmet teşekkürler. Ya arkadaşlar bu saatte olmaz hoca gelsin şimdi burada pek yapacak değil mi? Bağırıp çağırır.
Teşekkür ederim. Tatilin nasıl geçti Yazgül?
Güzel geçti çok şükür. Elhamdülillah.
E,
O zaman seni fazla tutmayacağız, seni fazla yormayacağız. Sen al ben birisini alıp P K yaparak o zaman olur mu?
e, tamam o zaman şarkıyı da şey yaparız yani başka bir gün yaparız.
Ben yarın yapar söylersin, yorgunsun, bir yerde uyuyorsun. Bir uzanmışsın. Ha?
Tamam ya. Tamam yazgül görüşürüz.
Görüşürüz kurban.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar uzanıyorum. Dinlese ayıp oldu adama. İstek atmaya gelsin.
Yok yok sıkıntı yok.
Çok sağ ol. Teşekkürler. Arkadaşlar e, hocamı bozumu alayım. Bozu alacağım. Bozu. Bozu. Beyefendi yorulmuş almaya. Bozu alacağım. Bozu, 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 bozu. Bozu. Şu gözlerim ne kadar çirkin olmuş bugün ya. Kirpiklerimi çıkartmış, çok kötü duruyor. Kız ne oluyor yukarıda ses geliyor. Hoca, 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 hoca. Niye herkes hoca yazıyor? Acaba hoca bana yine bir tuzak mı kuracak? Acaba hoca yayınıma gelecek yine bana. Hissediyorum kesin bir şey olacak yine. Herkes hoca yazdığına göre yine bu iş içinde bir şey var. Korktum. Ne olacak yine? Bu nedir lan? Hoca bekliyor yazın. Tamam istek atsın, ne yapayım gelsin. İmdat abi seni alamayacağım çünkü sen çok bağırıp çağırırsın komşular polise çağıracaklar. O yüzden seni yarın akşam alacağım. İmdat abi seni çok seviyoruz. Sen bizi bir abimizsin, bir kardeşimizsin. İmdat abi seni yayına alamıyorum. Vallahi. Çünkü çok bağırıp çağırırsa İmdat abi seni alamıyorum. Çünkü çok ses çıkınca ev sahibi beni burada atar vallahi. Söz verdim mi yavaş konuşacağız. O yüzden olmaz, yarın alacağım seni. Arkadaşlar çok ses çıkınca gerçekten polisleri çağırıyor. Ben o yüzden kimseyi fazla yerine alamıyorum. Oradaki yukarıdaki insanlar hepsi yatıyorlar. İmdat abi niye ısrar ediyorsun? Ben almayacağım seni, yarın alacağım yayına. Yarın yarın İmdat abi seni yarın alacağım. Şimdi bağırıp çağırırsa ses yukarıya gidiyor, polise geliyor. Şikayet ediyorlar. <coughs> Bozu alırız. Bozu alıp bozu yavaş konuşursa da bozu gelsin. Hoca çatla patla bozu alacağım sana, patla çatla. Oh. Bozu alacağım sana çatla. Evet. Yazgül A T V teşekkürler. O da beni falan. <coughs> Aslan Bey bana doldurma atma. İstemiyorum, doldurma atıyorsun kardeşim. Kimi yalıyorsun? Doldurma atıyorsun. Ayıp değil mi oğlum, sen aslan atıyorsun. Şey doldurma atıyorsun. Doldurma atma. Lütfen. Sarcım öyle çabuk bitiyor, ben anlamadım ki. Bu sarcım öyle çabuk bitiyor kızdı, ben anlamadım. Bu sarcım öyle çabuk bitiyor, ben onu anlamadım. Bu sarcım niye öyle çabuk bitiyor kızlar? Hemen bitiyor. Ben anlamadım niye öyle çabuk bitiyor. Vallahi kendime çay içiyorum kızlar. Bir şey yaptım, başım ağrıyor. Kızsın biraz. Herkes bir şey yazıyor. Anlamadım ki. Niye gülüyorsun? Nur teşekkürler. Nur aşkım. Nur bak seni gördüm aşkım. Seni çok seviyorum. Seni çok özledim aşkım. Bugün senin yanına geleceğim aşkım. Selam. Aleyküm selam. Valla kıza kendime çay yaptım. Canım sıkılıyor, çay içiyorum. Çünkü kendimi yakmayayım mı? Kendimi yakmayayım kızlar. İyiyim sağ ol kızlar. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Valla kendime oturmuşum, çay içiyorum. P K yapacağım da ama işte çok ses çıkınca ev sahibi beni burada atacak, korkuda açamıyorum. Korkuda kimse P K alamıyor. Kızı ne yapmışık pis demiş, ne kadar pis, ne evim tertemiz, evime kurban ol. Sen bana evime kurban ol. Ben evime ne olmuş sen diyorsun evi pis. Sen beni evime kurban ol. Evime ne olmuş geri zekalı? Ne olmuş benim evime? Vallahi evim çok güzel. Hmm. Sekse kendisi çok temizdir. Çay içiyorum. Ya buna niye gülüyor Allah'ım ya? Kız siz niye gülüyorsun? Çay içiyoruz işte. Çay içiyoruz, yemek yedim, çay içiyoruz. Daha ne istiyorsunuz? Yüksek bölümü açığı kapatmamışım. Hocaya bak. Hoca hoca şu bağıracak.